Evet, merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, gönlü güzel takipçilerim. Bugün daha önce videoyu çekmiştim ama şöyle hem başına hem de sonuna balkonumdan görüntüler ekleyeyim size istedim. Evet arkadaşlar, biz dağlardayız yine, ormandayız. Evet, dağlara kar yağmıştı daha önce. Dağlara kar yağdı. Ne yapalım dedik, hem gidelim doğaya açılalım, hem orada şifalı bitkilerden görelim, toplayalım, hem gezelim, tozalım, sizlere de o güzel görüntüleri sunalım istedim. Arkadaşlar, Osmaniye Amanos Dağları'ndayız. Yaylalara gideceğiz. Daha önce de görüntülerinden paylaştım ama şöyle bir güzel farklılık olsun dedim. Hem kendi balkonumdan hem başına hem sonuna ekleyeyim istedim. Mitisin Yaylası'na gideceğiz. Amanos Dağları'na gideceğiz. Mitisin Yaylası'nda su teresi topladım arkadaşlar. Ama su, akan su ark deriz, biz su arkı deriz. O biraz derin olduğu için kenarından yetişemedim. Ne yapayım, yere uzandım topladım arkadaşlar. Bana gülmeyin, kınamayın lütfen. Yere uzandım, öyle çok rahat uzandım, topladım. Ve su teresi topladım, ıspatan diğer ismiyle, çok şifalı arkadaşlar. Onun da bir ayrıyeten bir videosunu, evinizde nasıl yetiştirebilirsiniz diye bir videosunu çektim. İnşallah size paylaşacağım yakın zamanda. Dağlardan o kır çiçeklerini, mavi hindibayı, ısırganları, yani önüme çıkan, daha doğrusu ökse otunu, biraz ökse otunun şifalarından anlattık. Zorkun Yaylası'na gittik arkadaşlar. Zorkun Yaylası'ndan kar aldık. Akşama iftarda pekmezle yemek için. Oradan ne yaptık? Ne yaptık? Arkadaşlar Osmaniye, tabii Zorkun Yaylası'na gittik. Zorkun Yaylası'na gitmişken de oradan fırına, Osmaniye fırınına uğradık. Bu arada reklam yapmış olduk. Ne yaptığımızı şöyle bir anlattım ama sizler izleyin bakın arkadaşlar. Sizi fazla sıkmayayım. Hemen geçelim o doğaya, o güzellikleri izlemeye. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hemen geçiyoruz yaylaya, ormana, dağlara, bitkilere. Merhaba arkadaşlar. Evet, nerelere geldik? Osmaniye'ye bağlı Mitisin Yaylası'na geldik arkadaşlar. Evet.
Evet, kış aylarının Çuhaçiçekleri gibi ilk açan çiçeklerinden. Burada hemen yabani çilekler de var burada. Bir sürü çiçek açmış. <laughs>
Yabancılık ne kadar oluyor Ayşe büyüklüğü?
Çok küçük oluyor hala. O da mis gibi kokuyor. Çok lezzetli oluyor.
Bu ne? Bu ne? Sırgan mı neydi?
Ne o hala?
Bilmiyorum, bir değişik bir ot, çok güzel bir böyle şey.
Bak burada sinirli ot da var. Damar otu.
Evet. Yaprakların güzelliğine bakar mısın? Ne otu bu? Çok güzel.
Evet. Farklı bir ot otmuş.
Çok görüntüsü güzel.
Evet. Abi kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapacaksın o otu?
Bu otu içeceğim şifa niyetine.
Evet, öksü otu topluyorlar arkadaşlar. Öksü otu çok faydalı. İnternetten de araştırıp siz de kullanabilirsiniz. Normalde kanser ismini de alıyor ama böyle çamlarda yetişen daha şifalı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Hemen Ayşe elindekini göstereyim mi? Evet arkadaşlar, öksü otu üzerinde beyaz beyaz meyveler var. Bunlar zehirli. Bunlar da kuşlar yiyor. Gerçi zehirli olsa kuşlara bir şey yapmaz ama belki insanlar açısından zehirlidir. O yüzden beyaz tohumları kullanılmaması gerekiyor. Bunu akşam benim annem tansiyona kullanmıştı. Akşam bir bardak suya ıslatıp sabah içmişti. Sabah ıslatıp akşam içmişti. Sıcak suya bardağı ıslatıyor arkadaşlar. Demleme usulü. Kaynatmıyor. Şöyle bir parçası yeterli. Şöyle bir parçası yeterli bir bardağa.
Tohumu olmayacak.
İnternetten de araştırın. Evet, tohum olmayacak. Ve ökse otu, kanser otu da diye geçiyor. Kanser otun da ağaçlara geldiği zaman kurutuyor arkadaşlar. Ağacın öz suyundan besleniyor. Asalak bir bitkidir. O yüzden kanser ismini veriyorlar. Ama birçok hastalığa da şifası var arkadaşlar. Şeker hastalığı, kolesterol.
Ben de damar tıkanıklığı oldu. Onu açtı. Doktorun verdiği ilaç açamadı.
Çok şükür.
Bu açtı.
Çok şükür elhamdülillah. Evet, şifa niyetine ökse otu her evde bulunması gereken bir bitki. Burada bir de çam özünde, çam suyunu emerek beslendiği için kat kat fazla şifalı oluyor. Evet, şöyle bizim burada çamlarda oluyor arkadaşlar. Ökse otu. Ay, bu kır çiçeklerine bayılıyorum ben. Şu küçücük de olsa o kadar güzel oluyor ki.
Niye?
Kır çiçekleri. Buna da daha tomurcuk açacaklar da burada bir tanesi açmış. Allah'ım ya, ne kadar güzel yaratıyor Rabbim. Şu güzelliğe bak. Çok tatlı rengi var. Sapsarı. Çok güzel. Hı? Çok güzel.
Ayşe teyze hep var.
Evet. Su teresi. Ispatan topluyorum arkadaşlar. Suyun içine yaklaşamazdım. Anca böyle yatıp böyle topladım. Yani yapacak bir şey yok. Bu arada ters laleler yapraklarını çıkartmışlar.
Hadi bakalım.
Evet. Nasip olursa inşallah zamanı gelince de geliriz. Ama burada da daha erken olsa da bir tane erkenci bir menekşe açmış. Mis gibi. Ay, bunun yaprakları da, çayı şeyi de, çiçeği de çok şifalı arkadaşlar.
Biz şeyde bulamadık ya, şey toplarken, başak yaparken.
Yenilebilen çiçeklerden. Menekşe ve menekşe yaprağı. Menopoz sıkıntılarına da çok iyi geliyor.
Başakta bulamadım, başakta.
Bir bitki. Güzelliğe bakan mı?
Nasıl renk, nasıl renk?
Ay, gelincik gibi bak hele yaprakları.
He. Kurban oldum.
Çok güzel. Hala bıçak olmayınca bir şey yapamıyorsun değil mi? Mavihindibağı arkadaşlar. Mavi hindibağıya gel. Yaylada, çam ormanında.
Evet, böyle dikenlerinde biz şeylerini, sap kısmını kangal diyor ki yok arkadaşlar. O çiçek açmış. Çiçek açmak için çıkarttığı sapları. Ayşe ayağın arkası çok güzel. Şunlar da var. Mavihindibağı, acımık, acı güneyik. Yöre yöre isimleri değişiyor tabi. Bizde acımık diyor biz Osmaniye'de. Tıp dilinde mavihindibağı. Evet arkadaşlar, Azgaançalısı bizde dikenli bir çalıdır bu. Ama çiçekleri şöyle ormanı uzaktan bile baksak dağlarda sarı sarı kendini gösterir. Evet, Azgaançalısı sizde ne diyor bilmiyorum ama dikenli böyle küçük yapraklı bir bitki arkadaşlar. Çok güzel çalı bir tür. Harika güzel. Hem manzara açısından hem de çok güzel arkadaşlar. Ya şöyle bakar mısınız? Mutlaka bunun da vardır bir şifası.
Onları ayıracağım.
Şu dikene bakar mısınız? Belki de bu da nelere şifalıdır kim bilir. Evet arkadaşlar, burada dulda yerde birazcık temiz gölge yerde şey kalmış. Kar kalmış. Biz Osmaniyeler kar görgüsüzü kar almaya geldik buraya. Akşama iftardan sonra ne yapacağız Ayşe?
Var ya oruç olmasaydı niye değil?
Pekmezine yiyeceğiz.
Pekmeze karıştırıp yiyeceğiz inşallah.
Karsambaç olacak o da.
Efendim.
Bunun taneleri niye bu kadar büyük?
Tam tolu tolu kızım. Tolu kar. Yapma. <laughs>
Ay,
Evet, üzerinin o yapraklı yerini aldı Ayşe.
baksana.
Evet, tane tane tolu tolu çok güzel.
Ah elim.
Ay maşallah çok çok güzel, tertemiz.
Elim üşüdü.
Üşüdün mü Ayşe?
Ayşe'yi görünce elim sızlamaya başladı.
Oo. Ayşe Hacer yedi mi kar?
Hı hı. Hacer de biz de yedik.
Hamileydi, aşeriyordu yeğenim arkadaşlar. Canı kar istemiş.
Anne.
Hı. Efendim annem.
Bak şimdi.
<laughs> Yapma. Belki birine lazım olur, birileri daha alır bizim gibi.
Atma.
Evet tamam.
Evet.
Ayşe biraz dinle.
Sizin gelinlere mi vereceğim birer tabak? Fazla aldığına göre. <laughs>
Buzluğa koyacağım.
Ha, buzluğa koyacağım.
Şeker karıp koydum uyuyacağım.
Öyle mi?
Tabii.
Evet. Onu da öğrenmiş olduk. Asya niye sesli konuşmuyorsun?
Çiğ köfte.
Karın birazını şekere karıştırıp buzluğa atacakmış. O zaman hiçbir şey olmuyormuş. Bak kar saklama tekniği.
Buz olmuyor.
Buzlaşmıyormuş daha doğrusu arkadaşlar. Şekere karış koyarsak buzlaşmıyormuş. Birer tabakta iftar açmalar için şeye verirler.
Ama seneye de yer.
Gelinlerine verecek. Evet, burası da bayağı bir eski evmiş.
Yeter.
Çok güzelmiş.
Yeter. Bunu kaldır böyle.
Burada kümesleri varmış.
Onu şunun içine de katak.
Ölmez ama.
Erimesin diye katacağım. Bir de erirse sen oraya bırak lazım.
Tamam. Bu kadar da fazla öyle ziyan etmedik arkadaşlar. Belki bizim gibi başkalarına da lazım olur. Benim yeğenim gibi mesela hamile aşeriyormuş. Canı kar istemiş. Heh.
Buradan ayağım kayarsa.
Dikkat et.
Hocam.
Evet. Zorkun sokakları. Oo, yüksek dağlara bak sen. Kar var tepelerde.
Arabamı niye çizdiriyor?
Hadi.
Yıkıyorum, yıkıyorum.
Evet arkadaşlar, Zorkun'a gelmişken de Osmaniye fırınına geldik. Ramazan pidesi, bayram kömbesi. İnşallah her taraf kar. Böyle bu arada. Evet, burası Zorkun'un çarşısı. He? He, alalım biz de. Alalım. Kaç tane aldın sen?
Tamam.
Tamam. Kaçaymış pide? Ne kadar pide?
15.
15. 3, 4, 5 tane alacağım ben. Derin dondurucuya atacağım.
Allah ben dondurucuda kalır mı?
Yine abi ısıtacağım.
Vallahi biz öyle yapıyoruz.
Zübeyde istiyor.
Götürüyor.
Hı hı.
Dörde bölüyor ya da ikiye bölüyor.
Evet.
Lavaş ne kadar?
Aynı.
Lavaş ne kadar?
Hepsi aynı.
Bana bir bakayım. Lavaş da yufka gibi yer, yemek yiyebiliyorsun yani o yüzden.
Ha. Ya geçen ay sıcacıkmış.
Ha, şöyle.
<laughs> Orucuk. <laughs> Hala şöyle bir kaldır hele.
Olmadı bu. Olmadı bu.
Buharı duman üstünde.
Olmadı bu.
Hı?
Oruç oruç olmadı mı diyor.
Değil mi?
Bayram kömbesini ne kadara veriyorsunuz?
Ben
100 lira abi.
100 lira kilosu. Şöyle göstereyim.
İki de lavaş mı oluyor?
iki tane pide istiyorum, iki tane de lavaş istiyorum.
Zeytinyağlı mı? Zeytinyağlı mı?
Zeytinyağlı diye bir kömbe yoktur.
Öyle mi?
Millet algı yapıyor.
Bak fırıncı ustamız ne diyor arkadaşlar? Zeytinyağlı diye bir şey yoktur.
10 litreye 1 litre zeytinyağı atıyor.
Evet.
Sade zeytinyağı mat düşer zaten olmaz.
Ha, tamam tamam.
Benim
Aldı mı?
Ustası başka.
Ha, iki de lavaş oluyor.
Kömbe ne kadar ya?
İki de ben alayım lavaş. Ne kadar etti benimki?
Kömbe ne kadar?
Kömbe 100 lira abi. Kilosu.
Kömbe de güzel ama.
Vallahi kömbe yazsan iki tane de sana mı abla?
Evet, iki tane de bana.
İki tane pide, iki tane de lavaş istiyorum ben.
Evet, aldık.
Sen iki pide iki tane de lavaş.
Şimdi ne kadar etti abim benimki?
Seninki 7 tane 105 lira yapar.
Tamam.
Şu daima iki tane var güzel lavaş.
He.
Abi şundan versene.
Benimki ne tutuyor?
105 lira.
60.
Seninki 60 lira abla. Bu da iyi senin.
Bütün mü?
Yeter yeter. Bunu bu şekilde dolaba atıverir misin? Çıkardığında ısıtmasan bile bu şekilde taze buna var.
Bura kaç parası ya?
105 lira abi.
Bundan benim bir şey alıyor.
105 lira.
Bozgun yok mu?
Bozuk var mı hiç bilmiyorum. Varsa 10 lira vardır abi.
Ha, var mı peki?
Tamam.
Şu 60'ın üstü.
105'ini.
Bereket versin.
Evet, tabii Zorkun'a geldik. Zorkun pidesi almadan gidilir mi?
Benim telefonum değil.
Gidilmez. Evet.
Benimki de öyle çalmaz.
Benimki de değil. Burada da Zorkun Yaylası'nın şeyle müdavirleri. <laughs>
O iki mi? Ama niye burada öyle çaldı?
Şey
Alarm mı kurduydun yoksa?
He.
değiştirmiştir.
Ha.
İşe gitti mi? Alarmı değiştirmedi. <laughs>
Ha. Evet, iftara gelip Zorkun'u da yapmak vardı aslında. Oh. Ya şimdi odunla pişince bu daha lezzetli. Normalde ben bunu Osmaniye'den de alabilirim ama odunla pişince daha lezzetli. Mis gibi çam havasında, çam kokusuyla.
Evet arkadaşlar, ne yaptık? Geldik dağdan. Nasıl, hoşunuza gitti mi? Yorumlar kısmına eğer hoşunuza gittiyse yorumlar kısmına bir çiçek, böcek, emoji de eklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada abonelikler tamamen ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone olup zil butonunu da açarsanız ve tüm yayınlayacağımız videolardan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Hem destek olmuş olursunuz bizlere. Abonelikler, reklam, beğeni, yorum, izlenme süresi çok önemli. Bunların hepsi bizim için çok önemli arkadaşlar. Yanımızda olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Allah razı olsun gönlü güzel arkadaşlarım. Gönlü çiçekler kadar, kalpleri çiçekler kadar güzel arkadaşlarım. Videomu buraya kadar izlediniz. Peki bizleri nerelerden izlediniz arkadaşlar? Onu da yazarsanız çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Evet, yorumlar kısmına bir çiçek, böcek, emoji dedik ve hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı paylaşırsak çok sevinirim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu güzellikler de sizlerin evine geldi. Hoş geldi. Kokulu kokulu şöyle o güzellikleriyle evinize misafir ettiniz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hoşça kalın. En güzel terapi, çiçek terapisi, en güzel terapi doğa arkadaşlar. En güzel terapi orman. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.